Ay arkadaşlar, ben böyle bir lazer aldım. Şimdi bakalım Bulut gelecek mi lazere?
Ay ne güzel. Ay.
Kızlar bakın.
Anne, o ne?
Lazer aldım. Bulut için. Bulut'la oyun oynayalım diye aldım. Allah. Ay.
Ben de yakalayacağım.
Banu Alya çekil. Banu Alya çekil. Hayır anneciğim, siz yakalamayın. Çık, o yakalasın anneciğim. Çık. Bahar çık. Bahar çık annem, çık çık çık. Banu Alya çık. Çekilin bakayım. Al bakayım. Bulut yakala. Yakala oğlum. Burada. Banu Alya çekil sen. Banu Alya siz bir çekilin kenara. Bulut. Gel oğlum, gel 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 gel.
Anne kapıyı kapatacağım.
Bulut.
Anne. Anne çok güzel oynuyorlar.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Dur. Evine girecek mi bakalım. Bahar bir çıksana anneciğim, bir çık.
Anne bu evi yarın yapmıştık değil mi?
Evet. Banu Alya çık. Banu Alya çık. Banu Alya çık.
<laughs> Babamdan ne?
Evet. Bulut al oğlum gel.
<laughs>
Banu Alya çek, biz duvara götürelim.
Anne ben de yapabilir miyim?
Dur anneciğim bir dakika.
<laughs> Anne zıplıyor duvara yalnız.
Evet, nasıl zıplıyor.
<laughs> Anne çok güzel zıplıyor.
<laughs> Bulut oğlum.
<laughs>
Bahar nasıl hopluyor gördünüz mü? Çok sevdim. Banu Alya çekil ama sen olunca bak senin üstüne geliyor. Çekil anneciğim. Bulut.
Bakayım.
Kafasına bak, kafasına.
Canım.
Yemek mi yiyor? Su içiyor değil mi? Acıkmış mı kızlar?
Evet.
Bulut. Gel oğlum gel. Şu an çok susamış arkadaşlar. Şu an lazere gelmiyor Bulut. <laughs> Bahar bak bak, Bahar nasıl geliyor?
Anne ben de yapabilir miyim?
Tamam al bakalım, sıra sende, sen yap biraz.
Nerede?
Bastır anneciğim, düğmesine bastır. Bastır, sürekli elini bastıracaksın. Basık duracak elin.
Ha.
Görmedi daha. <laughs> Bahar yakalamaya çalışıyor. Bu tarafa getir, bu tarafa getir anneciğim.
Sonra da ben de şey yap.
Tamam. Bahar ama basılı tutmuyorsun anneciğim. Öyle olmaz ki. Basılı tutacaksın. Banu Alya'nın ayağını ısıracaktı.
Gel şimdi bana.
Bulut.
Anne sen ne yapıyorsun?
Oğluşum. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Anne niye sen yapıyorsun?
Hop, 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 hop.
Anne nerede sen tutuyor? Ben yapayım.
Gel bakalım, al bakalım, al, al.
Ben yapayım.
Al bakalım. Bahar, Bahar bak, bak, bak. Hop. <laughs> Bahar bak bak. Anneciğim nasıl zıplıyor gördün mü Bahar? Hop.
Gördüm. Evet, ben yapabilir miyim?
Hop. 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 Allah.
Anne bu sefer yapacağım.
Bahar. Al yap hadi. Dur. Yanlış düğmesini yapmışız. Al. Hadi de sen yap. Acıkmış anneciğim. Baksana su içiyor.
Su için ondan sonra yaparım.
Evet.
Ne buldu bakayım. Bulut gel oğlum. Gel. Gel dedim. Gel. Of tamam sen de orada oyna. Ben de bebeğim uyusun.
Uf, Bahar abla beni sürekli rahatsız ediyorsun. Ben bu oyuncaklarımla oynayacağım. Seninle niye oyun oynayayım ya? Sürekli sıkıyorsun beni. Ne yapıyor orada yine hopluyor zıplıyor. Şimdi bir yerine bir şey yapacak.
Gel şuraya çıkalım. Aa bebeğim kayboldu. Hemen onu alayım. Böyle olmaz. Aa sıkıştı. Aa Bulut oradaymış. Bulut. Yardım et benim oyuncağımı al oradan. Bulut. Bulut gel oğlum nerelere gitti? Yardım et Bulut bana. Sıkıştım oyuncağımı al Bulut.
Ay bunlar da neymiş burada ya? Bahar da bana yardım et yardım et deyip duruyor. Ben sana niye yardım edeyim ya? Allah Allah. Seveceğim diye beni her yerimi mıncıklıyorsunuz. Üf, ben şuraları biraz keşfedeyim. Ha, bir de şuraya çıkayım bari tırmalayayım biraz da şuraları. Ha. Bahar'ın annesi gelmeden şuralarda da biraz gezineyim. Ay ne oluyor ya?
Anne buraya sıkıştım.
Ne oluyor anneciğim? Hii, aa, anneciğim nasıl sıkıştın oraya? Ne yapıyorsun? Ne işin var orada Bahar?
Bebeğim vardı Onu almaya çalıştım.
Anneciğim bebeğinin ne işi var orada? Tut bakayım elimden gel. Gel çıkartayım seni. Gel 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 gel. Aha, gel anneciğim gel.
Gelemiyorum.
Anneciğim çok kötü sıkışmışsın ya. Ne yapıyorsun orada Bahar?
Bebeğim şuradaydı.
Anneciğim orada ne işi var bebeğinin? Oturduğun yerde oynasana bebeğinle.
Ay şuraya
Yine koltukların üstünde oynuyordun değil mi anneciğim sen?
Evet, ondan sonra oraya atıverdi.
Bulut nerede bu arada?
Orada. Perdeleri tırmalıyor.
Nereye gitti? Hii, Bulut! Bulut! Neredesin sen?
Burada, burada.
Ay, aralara giriyor sürekli ya. Nerede olduğu da gözükmüyor. Bulut!
Burada.
Bakayım nerede o yaramaz. Bulut! Gel. Gel oğlum gel, buradayız gel.
Anne kendi başına diyordu ki ben size ki tek başına da diyordu ki duydum ben.
Gel. Aferin sana. Ne diyor?
Ben size niye yardım edeyim? Siz beni hep mıncıklıyorsunuz dedi.
<laughs> Doğru anneciğim, çok mıncıklıyorsunuz hayvanı. Ondan yapıyor. Bulut. Al oğlum gel. Bulut. Ne yapıyorsun sen?
Allah!
Hii, Allah. Perdelerimi mahvetti Bulut ya. Çık bakayım oradan. Neredesin Bulut? Yakalayacağım seni. Neyse anneciğim ben onu odasına götüreyim. Sen burada güzel güzel oyna, tamam mı? Yoksa perdelerimi hep yırtacak.
Başka oyuncağım vardı, onu da oynayacağım.
Tamam hadi sen oyna, ben Bulut'u almaya çalışayım. Bulut. Gel oğlum gel. Gel gel oğlum gel oğlum gel. Buradayım gel. Gel oğlum gel. Gelsene buraya. Gel. Gel oğlum gel. Heh, ona geldi tamam. Dur, anneciğim oyuncağı aldı kaçtı Bahar. Dur bir de.
Elimi tırmaladı bu arada.
Acıttı mı? Çok yaramaz ya gerçekten. Dur şunu göstereyim de bak ben şimdi onu nasıl yakalayacağım. Onu odasına götürmemiz lazım arkadaşlar. Bütün perdelerimi yırttı bu yaramaz Bulut var ya. Bulut.
İçeriği de yırttı.
Evet her yeri yırttı. Şunu da çağıralım da bu oyuncağı çok seviyor. Belki bunu görürse gelir. Bulut. Gel oğlum ah.
Bu kedi bulduk.
Bulut. Ay nerelerde dolaşıyor ya?
Anne evi keşfediyor.
Aa anneciğim perdelerimi yırtıyor herhalde.
<laughs>
<laughs> Of, çok kötüyüm şu anda Bahar. Ay, sonunda Bulut odasına getirdik arkadaşlar.
Anne yani evet vallahi
Elimi ısırdı çünkü bu yaramaz. Anneciğim böyle yapmaya devam ederse Bulut'u annesine geri vermek zorunda kalacağız. Çünkü
ama yarın vereceğiz vallahi.
anneciğim çünkü Bulut bize sürekli hırçın davranıyor değil mi? Onun için herhalde anneciğim annesini istiyor olabilir.
Evet elimiz
O yüzden biz Bulut'u...
bir kere de Banu'nun elini ısırdı ya da çizdi.
Evet. Gelin hadi biz gidelim. Siz güzel güzel oyununuza devam edin, tamam mı odanızda? Bulut burada biraz kalsın anneciğim çünkü elimizi tırmaladı. Sürekli tırmalıyor bizi, ısırıyor. Bulut'u verebiliriz kızlar o yüzden geri. Annesinin yanına gönderebiliriz ama başka bize daha uysal bir kedi alabiliriz. Anlaştık mı kızlar?
Anne ödül maması veririz. Biraz sakinleşebilir.
Evet, ödül mamasını deneyeceğiz bir de arkadaşlar son olarak. Eğer onu da kabul etmezse mecbur annesine vereceğiz. Belki de anneciğim annesiz diye alışamamıştır. Annesini özlüyordur. O yüzden vermek zorunda kalabiliriz annesine.
Evet.
Anneciğim hadi sen o zaman oyununa devam et. Ben de işlerimi yapayım, tamam.
Anne ben de şundan.
Tamam hadi döndüre döndüre güzel güzel oyna. Ay ben de biraz da işlerimi halledeyim mutfakta ya.
Aa gitti. Alacağım onu oradan. Ben bu.
Of. Anne, anne, sıkıştım anne. Anne, anne. Bir çıkmaya çalışayım. Çıkamıyorum. Anne, anne, anne. Anne sıkıştım anne.
Ya yine ne oluyor ya? Anneciğim. Bahar'ın sesi geliyordu.
Anne burada.
Allah! Ay kolu buradaymış. Anneciğim ne yapıyorsun orada ya? Of, nasıl girdin oraya? Niye girdin yaramaz seni? Gene mi oyuncağını attın?
Oyuncağım.
Tamam tamam, kafanı bu tarafa döndür. Aldın mı sonunda oyuncağını?
Aldım.
Tamam tamam, gel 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 gel. Ay sonunda kurtardım. Anneciğim ne yapıyorsun sen komodinin altında?
Oyuncağımı döndürerek oraya gitti.
Bahar'cığım biraz daha dikkatli oynar mısın? Bence sen çık oyun odanda oyna. Oyun odanda kaçacak bir yer yok. Koltuklarımız falan yok. Olur mu?
Ama orada televizyon masası gibi şöyle bir yer var.
Olsun. Ay doğru, oraya sıkışırsan hiç çıkamazsın. Tamam anneciğim, neyse burada oyna. Yine burada bir yere en azından sıkışınca çıkartabiliyorum. Tamam anneciğim? Güzel güzel bir yere sıkışmadan oyuna devam.